Yapma lüksü yok. Özgürlüğü de yok. Bunlar biraz önce de ifade ettiğim gibi mutlaka bu etik, estetik, adap, edep, muaşeret değerlerine herkesten daha fazla yoğunlaşması ve onun üzerinden düşüncelerini, fikirlerini, anlatacaklarını ortaya koyması gerekiyor. Eskiden bize şöyle yapıyorlardı, bizi oturtuyordu. Fikremi bir böyle daire şeklinde minderlerin üzerine. Kendisi orta yerde oturuyordu. Elinde bir tane sopa, sopanın ucunda çaput sarılı. Açıyorduk amme cüzünü, Elif Ba'yı o acıtmasın diye ve Elif isim F, Cimdal isim Cep, Ebced diyeceğiz.
Çaput vurunca acıtmasın diye mi?
İşte orada derken bir şey
Vallahi hocanın elinden müftülüğü almayın da bu kadar ayrıntı.
şey yapacak. Yani adam yani şimdi <laughs> böyle kafada tutarken elimizi şöyle tutarak okurduk. Çünkü nasıl olsa vuracak diye. Ve ondan sonra da tabii hocadan da kaçardık. Mesela ben iki defa dayak yedim öğretmen okulunda okurken.
Topu topu iki dayak diyorsunuz.
İki dayak, birisi din dersi öğretmeninden. İsmi de şu anda <laughs> aklımda. Allah selamet versin. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Ya din dersi öğretmeni tokat atar mı? Bir de ben eğitim öğretmeniyim.
Cennetten çıkmış diyorlar ya, o yüzden belki.
Ya Hulki Bey şimdi bu şöyle bir şey.
Dayağın kutsallaştırılması.
Yani şimdi götürme çocuğu gönderiyorsunuz Kur'an kursuna. Senin adın niye falan da filan değil diyor. Kendisi geri zekalı, bizim de geri zekalı olduğumuzu zannediyor. Yani çocuğunun adıyla ilgileniyor. Yani çocuğa bir inancı ısındıracak, sevdirecek şeklinde hani korkutmayın, ürkütmeyin, sevdirin.
Yani şu hadisten de haberi yok demek ki. Hazreti Muhammed ne diyor? Zorlaştırmayın, kolaylaştırın.
Korkutmayın.
Nefret ettirmeyin, sevdirin. Den
Ha,
Müjdeleyin.
haberi bile yok.
onu işte
Devamı da ne? Müjdeleyin.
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 Yessiru ve la tuassiru, beşşiru ve la tüneffiru.
işte o bir özetliyor.
Arapçası.
Yani onu, yani ne kadar güzel olursa olsun, bakın şimdi bir yemek ne kadar güzel olursa olsun şu anda paslı maslı tabağın içerisine gelirse Hulki Bey yemez onu.
Ya peki affedersiniz de biz mesela üniversitede belli bir yere gelebilmek için belli kriterleri sağlamamız, onları aşmamız, bilmemiz ve tekrar etmemiz, onun üzerine bir şey koymamız gerekiyor. Şimdi din adamı olabilmek için, hoca olabilmek için Hazreti Muhammed'in de sözlerini, hadislerini, doğru olanları, ayetleri zaten bilmek zorunda. Hadisleri de bilmek zorunda değil mi? Biliyorsa az önce söylediğimiz hadisi bilen birisi niye sopayla vurur falan?
Bilmenin de ötesinde yaşama geçirmesi lazım. İslam'ın temel problemi bana göre Müslüman dünyasının temel problemi bu.
Demin söyledik işte ahlak haline.
Söylem Müslümanlığı ile eylem Müslümanlığını birbirinden ayırt edeceksin.
Retorik var diyorsunuz.
Evet, ya tabii retoriği var, içeriği yok yani.
Kürsü retoryası var.
Problem burada.
Kürsü retoryası.
Yani onu aşmadan bir yere gelmek mümkün.
Şimdi ben birkaç cümle girebilir miyim?
Tabii reklam öncesi medreselerde cerre çıkmak vardı. Eski Ramazanlarda dediniz. Oraya döneceğiz ama şimdi geldiğimiz noktadan devam edelim.
Ama bu noktadan almamız lazım.
Evet, bu Tabii tabii, buyurun.
Çünkü birçok Önemli cümle söylendi.
Buyurun.
Şimdi bu dayak olayları geçmişte kaldı. Şimdi hocalarımız böyle dayak, bunun yanlış olduğunu anladılar.
Zaten çocukluğumda dedi.
Evet, yani hatta şimdi zaman hocamız geçmişlerden bir hocamız, bütün talebelerimden af diliyorum. Bana haklarını helal etsin. Yanlış bir metotmuş diye bu günah çıkardılar bunlar. Yanlış şeyler. Çünkü Peygamberimizin az önce bahsettiğiniz böyle müşfik, böyle merhametli, muhteşem bir adamın çocukları, ümmeti böyle kaba saba, agresif, dayakçı olamaz yani. Bunlar algıyla alakalı. Dinin böyle bir şeyi yok. Efendim diğer taraftan sarık cübbe meselesidir. Dini sembollere şey yapmanız durumunda demek ki bir zayıflama var demektir. Ben şuna karşı değilim. Adam sakallı olabilir. Sarığı da ondan huzur duyuyor, sarabilir. Efendim ama adilse, güzel bir insansa, cömertse, paylaşımcıysa, efendim ilme sanata düşman değilse bırak sakalını koysun adam. Ha, yani şey olarak sizin dediğinizi anladım ben. Bunu sembol haline getirirseniz yarın bir yanlış yaptığı zaman fatura İslam'a çıkıyor o adamın sembolleştirdiği için şeylerde.
Yani din sarıktan ibaret değil, bıyıktan da ibaret değil.
Değil değil. Tabii ki ama şimdi şunu da mesela İslam mirası içerisinde adaletiyle bütün cihanı etkilemiş Ömer bin Abdülaziz. Hazreti Ömer'den başka bir Ömer bin Abdülaziz sakallıydı. Onun da sarığı vardı. Demek ki bu sizin adil olmanıza engel bir şey değil. Ama siz dini sadece onun üstüne monte ederseniz işte bu sorun orada başlar. Sembollere işi döktüğünüz zaman sıkıntı var demektir. Mesela Hazreti Ömer'den çok enteresan bir örnek versek ayıp olur mu?
Buyurun.
Yani bu adamların mesela sarı sakalı vardı. Ama günümüzde bazen böyle kötü temsil sebebiyle dinimize çok zarar veriliyor. Bunu sakalsız adam da yapabilir ama sakalsız adam bu benim dinim değil demiyor, dinim demiyor. Öbür adam bu dindir diyor. Sen buna dindir diyorsan yanlış bir iş yaptığın zaman fatura İslam'a çıkacaktır. Yazıktır, günahtır. Onun için oraya şey yapmayalım onu. Giysiye dini hapsetmeyelim. Din giysiden gücünü sarıktan cübbeden almaz. Doğruluktan, dürüstlükten, ahlak-ı hamideden alır. Hazreti Muhammed'in en çok sevilmesinin sebebi, saygı duyulmasının sebebi ahlakıdır. Bu Thomas Carlyle var, büyük düşünce adamı. Efendim demin ki Emil Durkheim de çok güzel şeyler söylüyor. Ben okurum onları. Sizin alanınızın hocaları onlar, üstadları.
Din sosyolojisi sizi
Tabii
Kahramanlar diyor.
de ilgilendiriyor.
tabii. Ben de severim onu. Ben iki sene iktisat okudum. Durkheim'i falan, David Ricardo'yu, bunları çok beğenirim. O Tabula Rasa neydi herifin adı? Efendim John Locke mesela, telaffuzum yanlış olabilir.
Doğru.
Bunlar güzel şeyler söylüyor. Thomas Carlyle de demiş ki başında taç bulunan hiçbir imparator, bakın başında o tahtları, o deptebeli yerlerde oturan o başında taç bulunan şu yeryüzünde hiçbir imparator yamalıklı elbise giyen Hazreti Muhammed kadar dünyada saygı görmemiştir.
Peki Hazreti Muhammed'i saygı neden? Namazı, ibadeti, orucu muydu? Hayır efendim, doğruluğu, dürüstlük, gavur bile, dönemin gavurları yani müşrik, putperest dediğimiz adamlar ona elemin demişler.
Evet.
İşte bu yaşantıyı ortaya koyamazsan faturayı sen İslam'a çıkarmaya hakkın yok. Şimdi müzik konusuna oradan atlarsak.
Evet, müzik konusuna geçerken izleyicilerimiz diyor ki Necdet Ürü ölmüş, ne diyorsunuz, dönemin kara kutusuydu diye. Evet, 6-7 saat önce açıklandı o. 100 yaşında koronadan ölmüş, hastanedeymiş.
İyi yaşa.
Allah rahmet eylesin.
O dönemin önemli kişileri, 19. Genelkurmay Başkanıydı galiba.
Şu Kenan Evren'in ekibindeki adam değil miydi Necdet Ürü?
Yok,
12 Eylül'deki.
yok, daha sonraki dönemde Özal dönemindeydi. İki Necdetler olayı vardı ya, Necdet Öztorun'la Necdet Ürü ikisi.
Necdet Ürü, evet.
Yok ya, o da 12 Eylül darbesini yapanların içinde işte o paşa değil miydi o?
Vardır o zaman, vardı tabii canım.
Vardı işte,
12
Ama Özal
Ürü vardı.
içerisinde vardı.
döneminde de Genelkurmay Başkanıydı.
Evet, evet.
Tamam, o zaten özel hükümeti kurdu ondan sonra.
Kenan Evren'in ekibindeydi diyorsunuz.
Ersin, Tahsin Şahin Kaya neydi işte o ekibin yok muydu?
Yok, o beşlinin içinde yok. Yani o konseyin içinde
Ama bu Ürü var.
Yok yok, konseyin içinde yok.
yoktu. Konseyin içinde yok.
Konseyin içinde yok mu?
Konseyin içinde yok.
Tamam.
Orada kuvvet komutanları falan vardı.
Alt düzey komutandı. Alt düzeydi o.
Ama o darbeyi şey yapan...
Ya darbe, hepsi darbe. Bugünkülerin hepsi de o dönemin adamları.
Evet evet.
Ben de olsam o dönemde aynı dönemin adamı. Bizim dönemde vardı.
Millet birbirini sokaklarda vuruyorlar.
Ya şimdi konuya geleceğiz de bu konuyu da açınca hani güncel gidelim,
Biz küçüktük.
Allah rahmet eylesin o da yani.
sohbet ediyoruz ya.
Evet.
Şimdi Kenan Evrenler 1980'de darbe yaptı.